Evet arkadaşlar, bugün sizinle oyun oynayacağız.
Fazlasıyla bu bana hitap değiştirdi. Yani ben sevdiğim
Öncelikle kendimizi göstertelim.
insanları kırdım, üzdüm. Onlar hakkında yanlış konuştum.
Şu siyah köpek bir biziz arkadaşlar.
Adam bunları söylüyor zaten. Siz ilk günlere dönün, ilk günlere dönün, hatırlayın Serhan'ı.
Öncelikle şu oturalım şu mavi şey koltukta.
Serhan burada herkesle kavga eden bir adam.
Şu oturan biziz. İsterseniz ben sizlere bizi daha net göstereyim.
En ufak şeyde dönüp kavga eden bir adam.
Ciddi bir değişim
Şöyle
Ciddi bir
geçirdiği gerçek.
başka dünyaya
değişim yaşadı.
Gerçek.
gidelim.
Ciddi bir değişim yaşadı. Fakat şunu kaçırıyoruz. Bu onun 3 senelik Evet.
Arkadaşlar, bunu Facebook'tan da oynayabilirsiniz.
Ve geçmişinden bu zamana
Şu biziz.
Evet.
gelen bir ilişki ve hala karşısına çıkan ve hala gönlünde yatan bir ilişki.
Şu yürüyen bakın biziz. Şöyle göstereyim.
Evet.
Bir de evime gidelim, evime.
Yani kimsenin burada ilişkisi değersiz diye bir şey söz konusu asla değil.
Evim çok güzeldir.
Bu da onun şu anda bilincinde, o an farkında değil. Ama sizden tek ricam, ister yaparsınız ister yapmazsınız.
Burası da evimiz.
Yani hani ben çünkü daha önce biraz önce konuştuk.
Burası benim evim daha doğrusu.
Ben gördüm.
Bu da köpeğim.
Sen üzgün olduğunu gördüm.
Biliyorum.
Kalbindeki o üzgünlüğü gördüm. Bundan dolayı yoksa kimsenin gelip size kesinlikle abi böyle bir şey yapamazsınız, işte nasıl yaparsınız deme hakkı yok, lüksü de yok.
Benlik bir sorun yok.
İsteyen sever, isteyen sevmez, isteyen
Yani ne zaman gelsin zaten uçuyor.
Tamam. Ben de şunu söylemek istiyorum.
yanında olur, isteyen olmaz.
Çok basit. İki tane şey var. Bir tanesi gerçekten ona son derece destek veren bir bayana, ona önümüzde gelip bu kendi olayını anlattığı halde ağlayarak biz Mehtap'la ikimiz de dinledik.
Abi farkındayım.
Bir şey söyleyeceğim. Yok. Sadece şunu söylemek istiyorum.
Farkındayım.
Ona söylemesinin hiçbir mantığını çözemedim. Yani Mehtap ne onun ismini yazdı ne o ilişkisiyle ilgili bir şey söylemişti. Neden Mehtap'ı orada çekip ona söyledi?
Ben de bilmiyorum. Murat abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Bak bu kısmı benim içimde. Bunu konuşmak istiyorum ama Erdem başladığı için ve o gittiği için bir de ben üstüne böyle gidersem bunaltacağım. Bunu da istemiyorum. Şunu söyleyeceğim.
Tabii.
Sadece şunu istiyorum. Empati kursun. Fatma'yla Serhan karşılıklı ne düşünüyorsa beni Serhan'ın yerine koysun. Mehtap'ı da Fatma'nın yerine koysun. Melis'i Fatma'nın yerine koysun. Bu adamın yerine de beni. Ya budur. Ben sadece şunu istiyorum.
Ya bana niye diyorsun?
Sana gelmiyorum.
Ben farkındayım.
Benim istediğim sadece bu.
Ben size cephe bir adam değilim biliyorsun.
Biliyorum.
Bak benim cephe bir adam değilim.
Benim içimde de hiçbir şey yok ona karşı.
O yüzden biraz daha
Objektif bakıyorum.
Evet.
objektif, bak ben de objektif baktığım için söylüyorum zaten.
Evet.
Olaya çok objektif bakıyorum. Tamam mı? Bunu görüyorum. Yaptığı yanlış. Tamam mı?
O da farkında.
Bunun farkındayım. O da bunun farkında olduğu için zaten gelip sizinle konuşuyorum kardeşim. Farkında olmasa sizi niye zorlayacağım ben? Bana ne?
Zaten mesela ilk Serhan olsaydı buradaki benim konuşmalarımda çok daha farklı boyutlara gelirdi bu olay.
Bunun evine gidelim.
Sen gelip orada benim kız arkadaşıma, yaşadığım ilişkiye, ortada herkese laf yapıyorsun abi.
Bak aynı şeyi bana yapsaydı,
Ben bunu kabul edemiyorum şu an. Kabul ettim desem, tamam Serhan desem, yalan söylemiş olurum ona.
aynı şeyi bana yapsaydı, tamam mı?
Ona dürüst yaklaştığım için benim zamana ihtiyacım var diyorum.
O zaman sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Başka bir şey değil yani.
Sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Kodlayamıyorum.
Yani hani bu
Hedef göstermesi falan.
Tamamen
Anladın mı? O çok kötü.
Ben bu olayın içerisinde ben bana dokunmayan yılan bin yaşasın deyip geçecek bir adam değilim.
Zamana ihtiyaç var biraz.
Biliyorum.
Anladınız mı? Ama Serhan'ı da burada dışlayacak biri değil.
Yani dışlamayın abi.
Farkındayım. Fakat şunu hiçbir zaman göz ardı etmeyin diyorum size. Karşınızda hatasını kabul etmiş bir insan var. Hatasını kabul etmiş bir insana da bize yakışan
Tabii tabii kesinlikle kadar zamana biraz ihtiyaç var.
tamam kardeşim, bunu bir daha tekrarlama dersin ama yine mesafeni korursun.
Orası
Denedim zaten yaptım onu söyledim.
Zaten onu yaptı o.
Ben dedim ki bunun ben tekrarlanmasını istemiyorum.
Koru mesafeni.
Çünkü ben seninle burada kardeşimken, kardeşim olaylarımız varken, kardeş olayları varken bizim aramızda, sen dedim bana sevdiğin kız da benimle ilgilendi dedim Serhan dedim. Ben seninle burada gurur duydum. Ayakta gurur, o gururdan gözlerim doldu, ağladım ben burada dedim. Ama dedim sen onu aldın. Burada otururken hadi cumartesi dedim sinir anıydı. Pazartesi neden sinirliydin? Neden gelip de benim yine sevdiğim kıza laf yapıyorsun? Benim ilişkime laf atıyorsun.
Var abi yanlış
Ben
Kaldıramam kardeşim, kaldıramam.
yanlış yanlış var. Bunlar yanlış şeyler, tamam.
Anladın mı? Gelip de senin sevdiğin kız da benimle ilgilenmişti demek ama 10 gün öncesinde kardeşimle savunma.
Amenna.
Yok abi yok, affedemiyorum, sinirleniyorum ben aklıma geldikçe.
Kardeş ben sana diyorum ki kardeşim haklısın diyorum. Sana bunlar yanlış şeyler diyorum. Bunlar söylenmemesi gereken şeyler. Amenna. Ama o sırada pişman olmuş, söylediklerinden pişmanlık duyan, özür dileyen, hatasını kabul eden bir insan var.
Evet.
Ama Bir de bu açıdan bakın, ister affedin, ister etmeyin.
Serhan ben senin samimiyetini anlıyorum.
Bu tamamen sizin kalbinize ya da gönlünüze kalmış bir durum.
Abi affetmek Allah'ın hakkı.
Ama ben bir elçiyim. Ben bir elçiyim burada.
Kimin hakkı?
Yani ben bu adamları daha yeni içeride konuştum.
Yapmazsa iyi olur.
Kendi hareketleriyle belli eder abi artık.
Pişmanlığını gördüm. Üzgünlüğünü gördüm. Siz ister yanında olun, ister olmayın. Size kalmış bir durum.
Yalnız kanka ben bunun bir şey değiştireceğini sanmıyorum.
Ben senin demek istediğini anlıyorum.
Ben de
İşte zamanla göreceğiz.
Ben senin demek istediğini anlıyorum.
Biraz zamana bakalım.
Ama ben ona bir soru sordum.
Ben biliyorum neyin ne olduğunu abi. Ben yani bak Fatma'yla da aynı şeyi yaptım.
Beyhan Kuşadalı.
Fatma anlamaya çalışıyor. Bak aynı pozisyonu orada yaptım ben. Geldi fragmanda gördüm abi. Kalkıp gitmiş. Biliyorsun yani kız gelmiş şey yapmış.
Abi adamın yapısında var.
Var evet.
Bunu bileceksin abi.
Arkadaşlar.
Var. Evet.
Serhan bugün benden özür diledi. Emre de arayıp Serhan'ın benim ilişkime, kız arkadaşıma bana dil uzatması benim affedebileceğim bir şey değil. Çünkü Serhan'ın yaptıkları iyi yaptıklarının çok üstüne çıktı. Özür dilemek bir erdemdir ama özür dilemeden önce bunları yapmamak da bir insanlıktır. Affetmek de bir insanlıktır ama bunun için zaman ihtiyacım var.
Bugün bana bir görev verildi ve ben elçilik yaptım. Serhan arkadaşımı diğer arkadaşlarıma karşı savunmak istedim. Çünkü kalbinde temizlik yaptığının farkındayım. Ama insanları kırdığını da es geçemem.
Bu kadar çok katı olunmamalıydı. Bu kadar negatif çıkılmamalıydı. En azından yanına gidip neyin var diye sorulmalıydı. Çünkü herkes burada dertli, herkes burada sıkıntılı. Hepimiz madem biriz, o zaman biriysek ona göre hareket etmeliyiz. İşin boyutları biraz haddinden fazla şu anda kardeşim. İnsanlar sana dargın, insanlar sana kırgın. Çünkü söylenilen sözler biraz gönlünü yüksek yükselmiyor. Bunun da bilincindesin sen, onlar da bilincinde. Ve o yüzden şu anda bunun tek ilacı zaman. Bunu zamana bırakmak lazım. Sen iyi niyetini bu zaman içerisinde yine göstermen lazım. Tehdit etmemen lazım. Hem bu insanları kazanmak adına hem de Fatma'yı tekrar kazanmak adına. Anladın mı kardeşim? Yani konuştum insanlarla ama kırgınlar, dargınlar.
Haklılar.
Yani kırgınlar sana ve bunu
Gönlümdeki kırık olmadan anlayacaklar ama.
yani ben işte elimden geldiğince söyledim, onlara karşı konuştum. Erdem'in ben sana nasıl kırıldığının farkındayım şu anda. Bak hiç yorum yapmadım, hiç karışmadım. Çünkü haklı yönleri vardı. Senin de kendince haklı yönlerin var. Ama
Haklı da olsam öyle bir şey yapmamam gerekiyor. Sonuç itibariyle inan ya da inanma. Onların ilişkisi, onların bileceği iş. Bana ne ya? İşte ben bunlara acımdan yapıyorum. Benim açımdan çok daha iyiye gidiyor diyorum. Burada kaldığım her saniye, burada kaldığım her saniye beni daha da farklı bir Serhan yapıyor ki bu Serhan'ı Fatma sevmeye başlamasaydı, başlamayı da düşündüm.
işte kendine hakim olmayı öğrendim.
Çok kaç gündür düşünüyorum. Fatma buraya adım atmazdı. Fatma'nın beni sevdiğini ben biliyorum ama Fatma benimle hiçbir şekilde karşılaşmak istemiyor. Emre.
Murat gelsin. Murat'la konuşmak istiyorum. İyiyim. Teşekkür ederim.
Evet.
Hoş geldin.
Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Nasılsın? Yazıyor musun saçlarını?
İyiyim. Beğendiğine sevindim.
Çok beğendim. Ne var ne yok? Keyfin de iyi, gözlerin iyi. İyi bari. Sen diyorsun <laughs> komple iyisin. Yani. Ne güzelsin. Bakayım. Süper.
Tabii tek taş değil. Ama
Ama zamanı geldi mi tek taş da olur. O zamanı geldi.
güzel. Beğendiğine sevindim.
Çok beğendim. Ne var ne yok?
Seninki de güzelmiş.
Evet. Sen hep orada duracak. İnşallah.
Nasıl geçti bugün?
Güzel.
Yaramazlık yok.
Ve ben onu gelince görürsün zaten.
Öyle mi?
Yiyip içip oturuyorum işte.
Diyorsun.
Evet.
Arkadaşlar çok sinir bozucular ya.
Ne yapayım?
Çok güzel.
Nedense mantığım farklı söylüyor. Yapılan da farklı yapılıyor. Neden ne oluyor? <laughs> Güzel yani geçen haftadan haftanın başından beri, özellikle geçen haftadan beri böyle psikolojimi kemiren bir sürü soru var.
Duyguların farklı. Güzel güzel. Hı hı.
Ama
Hepsi geçecek bence. Biraz zamana bırak. Göreceksin ki hepsi geçecek.
Beynimi kemiriyor, içeriden kemiriyor, dışarıdan bu şekilde geliyorum. <laughs> Ben anlayamıyorum, sebebini nedir yani.
<laughs> İşte bak bu ne biliyor musun? Geçen de bana dedin ya ben mantığımla ne kadar inat edersen et, duyguların hep öne geçiyor.
Kimse gitmiyor, ben evimi çekiyorum. Ne konuşmuşlar?
İnsanın duygularıyla hareket etmesi için zaman geçmesi gerekiyor o zaman. Bize de zaman gerekiyor o zaman.
İşte aynen. Tabii ki gerekiyor. Tabii ki gerekiyor ve göreceksin ki her şey daha güzel olacak. Emin ol, sen bana inan. Ben bir yoldan vazgeçemem, sen vazgeçmediğin sürece.
Ben hala istikbalimi hayatımda dersen senin de
Oyun oynayacağız.
Çok da önemli değil mi?
yani.
Çok önemli.
Önemli. Çok önemli. Ama şimdi biz ailem bilmiyor ve bizi çok zor şartlarda yaşıyoruz.
Onlarınki tabii ki bizim için çok önemli. Ama senin hissettiğin, senin kalbinden geçen önemli. Biz onları aşabiliriz. Ancak böyle olabilirsek. Yani biz biz olabilirsek aşabiliriz.
Biz olabilir miyiz bilemiyorum ama bu zaman beni kemirip iyice bitirdi yani.
Sen
Aklım farklı söylüyor, dilim farklı söylüyor. Çok büyük eleştiriler alacaksın benim dilimden. Bilmiyorum, tamamını izledikten sonra geçen haftayla ilgili göreceksin.
yok, yok. Ben hepsine hazırlıklıyım.
Ben öyle diyorum, hem böyle hazırlanıp geliyorum, ben ne yapıyorum diyorum. Böyle de olması gerekiyor diyorum.
Ben hepsine hazırlıklıyım.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Biliyorum senin bu halin.
Sıfıra yani ben devam et. Çok gönlünden geçirir senin. Hani böyle bir şeyi ben diyelim ki size senle ilgili olayım çıktı. Zannetme ben seni hayatta yaparım. Yapmam.
<laughs>
Ben bunları da düşündüm. Daha kötü durumlara düşüneceğimi, yani geleceğimi düşündüğüm için daha da fazla rezil olacağımı düşündüm. En azından öyle rezil olmaktansa sessiz sessiz böyle çözümü de şimdi.
Hayır, sakın ben sana. Yok. Bence de sen bana inan, güven. Hiç öyle şeylere girmeye gerek yok.
Aramızda daha da
Aynen.
kalbime.
Güzel güzel, çok güzel. Bu halin çok güzel. Bak şimdiye kadar geldiklerimiz içerisinde bir o yemeğimiz çok güzel geçti romantik.
Yemeği de düşünmüyorum.
Evet, o da çok güzeldi. Bir de bu halin çok hoşuma gitti.
Bir de en son yemek yerken gelseydin benim peşime çıksaydın falan kolumdan.
Kazanacağız hadi arkadaşlar. Düşünüyoruz.
Böyle bir şey
Hayır
Bak bir
olsaydı daha
kazanacağız. Şimdi
dahakine zaten hiç
güzel geldirirdi.
Türkiye var biziz.
bunlara gerek kalmayacak.
Biz Türkiye'liyiz.
İnan bana.
Lütfen bir daha öyle bir şey olursa peşime
Türkiye'ler kazanır.
Yok.
Türkiye'ler
bırakma.
Hatta sorsalar bile buradan diskalifiye etseler bile ben o yemeğe gitmeyeceğim.
kazanır. Türkiye'ler hoppa.
Hı.
Gitmiyorum oraya. Senin de yemeğe götüreceğim. Ben
Ah be.
Ya da ben gene yemeğe bakarım, en azından benim
Mehtap'tan başkasına gitmem yani.
Ya bir
yani
Tamam, devam
git ya. Her
falan geldi.
edelim.
oyun kazanmıyor.
Hatta bir şey geri girdiğimizde hatta bir dahakine alıp seni terk ederim.
Ayıp olur, ben tek başıma bir akşam gitsem ama. Bizim biz olabilmemiz için benim kötü olduğumda senin bana güzel gelmen lazım.
Arkadaşlar biraz bekleyin. Kalp.
Senin kötü olduğunda da benim iyi gelmem lazım.
Yes.
Böyle olmuyor mu bu işler?
Peki tamam, bundan sonra öyle oluruz.
Öyle olur.
Hadi ben kötüyüm, bir haftadır kötüyüm, güvenmiyorum size diyor, güvenmeye çalışıyorum diyorum. Hani benim şiirim? Hani benim romantizmim?
Bana yazdığın şiiri en son masada başıma kalktın biliyorsun değil mi?
Koskoca yıl bomboş geçti. E sen de yap diye herhalde.
Ben de yapayım diye benim başıma mı kalktın?
Elimde yani şiir videosu bir şey kalsın da hani sonra beğenmiyorsun.
<laughs> Tamam merak etme. Tamam.
Elimde kalacak bir şeyler istiyorum.
Tamam.
Bizim öfkemiz ne biliyor musun? Benim kendime yaptım. Kardeşim dedim o zaman bunları gördüğüm zaman benim için geldi.
Her şeyi unutmak için bana gelmesini istemem yani. Buradan da seninle evlenip çıkacağım.
Burada bu platformda artık Can Ferit'in
Niye aramış?
O zaman gel evlenme teklifi.
Ha? Niye aramış?
O zaman benim
Hadi ben gidiyorum abi.
Ne?
Bir şey yaparsan babaannene çıkarsın, kapıyı çekersin ya da evde otur, tamam mı? Hiç kimseye kapıyı açma. Benim anahtarım yanımda, tamam mı oğlum?
Tamam.
Hiç kimse. Hatta sen yürü babaannene gitsen, tabletini de al hadi oğlum. Ben korkarım şimdi.
Eylül de orada mı?
Orada orada.
Tamam. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça.